Biraz daha konuşmamız gereken bir başlık. bir Temmuz'dan itibaren herkesin hayatını derinden etkileyecek değişiklikler var çünkü. Öncelikli olarak bir Temmuz'dan itibaren sokağa çıkma kısıtlamalarında artık yeni bir sürece geçiliyor. Malum hem hafta içi akşam saat yirmi ikiye kadar hem de pazar günü kısıtlamalar devam ediyordu. Ancak bir Temmuz'dan itibaren artık kısıtlamalar tamamen kaldırılacak. Yine pandemi nedeniyle çalışmalarına ara verilen iş yerler, iş yerleri vardı. O iş yerlerinden biri de sinemalardı. bir Temmuz'dan itibaren artık sinemalarda kapılarını sanatseverlere yeniden açacak. Şu an altmış beş yaş üstündekiler ve on sekiz yaş altındakilere toplu taşımalarda hem şehir içi hem de şehirler arası toplu taşımalarda kısıtlamalar vardı. Ancak bir Temmuz'dan itibaren bu kısıtlama da yine tamamen kalkacak. Yine bir başka merak edilen bir konu etkinliklerdi. Özellikle de nişan, sünnet ve kına gecesi etkinlikleri şu an yapılamıyordu. Ancak bir Temmuz itibariyle bu etkinlikler de gerçekleşecek. Ancak yine tabii ki sosyal mesafe kurallarının dikkat edilmesi koşuluyla. İş yerlerinin, daha doğrusu restoranların e, kapalı mekanlarında kişi sınırlaması sayısı vardı. Ancak bu kısıtlamada bir Temmuz itibariyle kalkacak. Özellikle tabii ki festival, konser gibi etkinlikler şu an pandemi nedeniyle yapılamıyordu. Ancak bir Temmuz itibariyle bu etkinlikler de yeniden başlayacak. Konserler ve festivaller de bir Temmuz'dan itibaren başlıyor. Tabii ki sokağa çıkma kısıtlaması yok. Müzik yayını kaça kadar devam edecek? Saat yirmi dörde kadar da müzik yayını devam edebilecek kısıtlamalarla birlikte. Önemli bir detay nargile kafelere ilişkindi. Ancak nargile kafelerde bir Temmuz'dan itibaren yine bir Temmuz'la birlikte kapalı kalmaya devam edecek. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine gelen başlıklardan biri. Ee, özellikle dikkat çeken noktalardan biriydi. Düğünlerde, nişanlarda ve etkinliklerde yemek ve içecek ikramı şu an için yapılamıyordu kısıtlamalar nedeniyle. Ancak bir Temmuz itibariyle de yine düğünlerde, nişan ve etkinliklerde yemek ve içecek ikramına da yeniden başlanacak. Ama tabii burada önemli bir nokta, bütün bu etkinlikler düzenlenirken, bütün bu faaliyetler yapılırken sosyal mesafe kurallarına yine dikkat